Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İşte geçenlerde dağda bir tepeni, tepelerde bir köye toprak çıkartmıştık. dört metre kum, yirmi adet de torbada çimento çıkartmıştık. Bakın Muzaffer abinin remorkuna bakın, şasi yamuk. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz, boşluğu. Ondan sonra buraya geldi, kapakları sordu, kapak var mı diye, yok dedim. Buradan sökülüp tornaya gitmesi lazım. Remorku görüyorsunuz. İnşaat malzemeleri götürüp getiriyor, çıkılmaz yollara çıkıp geliyor. Bakın burada şaside yama var, şaside bu şaside yamulmuş, burada boşluk oluşmuş yamuk yine. Traktörü görüyorsunuz, traktörü. Eğer kancası biraz ileri alınırsa ya da alçaltılırsa, bu alçaltılmaz bu. Buradaki alçaltılır. Bu alçaltılmaz ama bu kancı römork buraya takarsanız kafa daha çok daha kaldırır. Yani ne kadar yükseğe takılırsa o kadar kaldırır. O yüzden alçak iyi. Onun yerine bu mili çıkaralım. Çıkaralım. Burada bir delik daha delinir. O zaman buradan bu yana gelmiş olur. Böylece damper kaldırmamış olur. Bakın tekerin seviyesinden bayağı geride bulunuyor. Bir de patinaj çekerken galiba arazi açı sistemde geri gitme veya tekerde kırma sebebiyle arazi oto diferansiyel kilidi otomatik olarak iptal oluyormuş. Yani kanaldakileri öyle diyor ama en doğrusu kullanma kılavuzunu incelememiz gerekiyor. İşte Muzaffer abi yine malzeme götürmüş. Bir daha iş falan çıkarsa, daha tepe yoluna çıkarsa beni çağır, yine bir yolculuk yapar, bir macera daha buluruk dedim. Ne diyorsun sen şimdi arkadaşlara? Şoförlüğünü ne hakkında yorumlar yaptılar. Dağda kalmıştık, bu teker patinaj ediyordu. Muzaffer abiye selam söyle diyordular bazıları, tanıyanlar var illa.
Aa bak burayı kırdım şimdi. Demir takıldı.
Kim kırdı onu?
Ben kırdım.
Bir yere takmıştırsın. Bu parça dursaydı.
Demir. Duruyor bu parça.
Bu parça dursaydı böyle şey var.
Duruyor duruyor. Aha aha.
Duruyor mu?
Sen yapabilir misin?
Duruyor. Ha. Şöyle şey var. Isıtmalı şey var böyle. Kanca.
Yapar mısın?
Isıtmalı bak bak. Az isıtmalı kanca var. Pş, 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 pş. Buradan yapıyor ısıtmalı. Dursun bu.
Tamam.
O, o, o aletten sipariş alayım. O aletten.
Tamam al da sen yap bunu.
Sipariş alayım. İyi gidip yaparız belki güzel video.
Yapacaksın sen bunu. Yapacaksın mı? Yapacaksın mı?
Dursun, kaybetme. Kaybederler. Hatta iyi bir yere sakla hatta.
Aha burada kaybolmaz bu.
Atarlar yani.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, motora adam kötü davranmaz diyorlar ama kendisi inşaat malzemeleri satıyor. Traktörde inşaat malzemeleri şimdi ister istemez mecburiyetten böyle aşırı yüklüyor. Ee, motor kötü olduysa, bittiyse yenisini alırsın değil mi? Bu zamana kadar kaç traktörü gitti elinden?
Yok bu motor yirmi yirmi.
Kaç tane?
yirmi.
yirmi vardır.
Var.
Maşallah, gördüğünüz gibi yirmi traktör eskitti. Ben ise bir tane.
Ama bunu, bunu daha değiştirmem.
Bir tane
Bu iyi. Bu traktör iyi. Bunu değiştirmem.
lastikler.
Bu iyi bu.
Ha.
Traktör güzel.
Ne aslında bilmem. Kancayı dediğim gibi yapacaksın. Yukarı falan bu olmaz. Buna takarsan bu alçalıyor mu bu?
Aşağı iniyor bu. Aşağı iniyor. Ha buraya da iniyor.
Hani nereden alçalacak bu?
Aha la aha aha. Yok yok.
Hani alçalma yeri yok.
Yok yok. Buraya takayım.
Tamam da buraya otursun gene yüksek oluyor ama.
Tamam. Ha buraya kadar geliyor.
Ta gemine mi oturuyor?
Ha. Ha ha.
Ha kaldırmazsa onu denersin o zaman, onu takarsın.
Tamam.
Ağır yük de onunla giderik. Ama traktör kalmayınca izlenmez ki, onu ne yapacağız acaba?
Yağışlı havada giderim seninle.
<laughs> Vallahi biz de gittik ama güzel bir video çekerik dedik. Traktörün kalacağını hiç hesaplarda yoktu. Kaldı, biz de çekelim dedik işte, güzel bir video oldu. Sağ olasın video için.
Hadi hayırlı işler sana.
Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.